Giriyorum, role giriyorum. Nasıl? Şimdi de modadayız. Bugün TikTok'un en meşhur, en patlayan lezzetlerini yiyeceğiz. TikTok'ta patlayan lezzetler. Bu videomuzun adı o mu Aykut?
Yani trend yiyecekler falan tarzı bir şey.
Desek daha mantıklı.
Popi, popi yiyecekler gibi.
Patlayan. <laughs> Evet, TikTok'un en popüler yiyeceklerini bugün deniyoruz efendim. İçinde iki üç tane denediklerimiz var, denemediklerimiz var. Sizin için hepsini tekrar yiyeceğiz. Bugün burada modadayız. Hazır mıyız?
Hazırım.
Güzel. Şimdi Aykut neli aldım biliyor musun? Bir dana bacon'lı aldım, bir de somonlu aldım.
Evet.
Dana bacon'ı sana aldım, somonu bana aldım.
Kore tostu hakarimasta. Oo, utada hastayım hasta.
Aykut'cum ya. <laughs>
Kaç para verdin sen buna?
Ha, şimdi çok önemli bir noktaya değindin gerçekten aşk. Şunların hepsine toplam dana bacon daha pahalıydı.
Dur tahmin edeceğim. Ha toplam.
Somon daha uygundu.
Toplam altı yüz verdin mi yoksa? Bak gülme. Tövbe de bak.
altı yüz ne ya?
Tövbe de. üç yüzden fazla mı şu ekmek arası şey?
Çok iyi görünüyor ama.
<clears throat>
Toplam altı yüz seksen civarı bir şey, altı yüz seksen küsür bir şey verdim.
Aşk çüş. Hmm, hardallı. Wow. Yani
Gösterir misin bir? Vallahi çok, görünüşü çok iyi ya.
evet, niye göstermiyorsun? Seninki neliydi? Somon mu dedin sen?
Somonlu baksana şuna, avokadolu.
Hmm, yumurtalı bu.
Hmm. Hı hı.
Çırpık yumurtalı.
Aynen, çırpılmış yumurtalı seninki. Aa, bende de varmış çırpılmış yumurta.
Hmm.
Bütün menüyü okuduğum için hangisinde ne vardı unuttum. <laughs> Şu, sil şu ağzını. Hmm.
Geliyorum. Dur yemek bitsin. Ha, şu olay güzel olmuş kutu. Yoksa yenmez.
Şimdi bakayım bir dana bacon nasılmış. Hmm.
Hmm.
Seninki daha sıcak.
Ama somon da güzelmiş ha.
No, bacon da güzelmiş. Şimdi bununla ilgili söyleyeceğim gerçekten tatlış bir eleştiri.
Biraz.
Parası olabilir.
Evet abi çok pahalı.
Hani üç yüz elli değil de üç yüzde kalsa iyi. Çünkü evet, somon da pahalı. Şimdi et de pahalı, bir şey de diyemiyorum. Hani bir şey diyemiyorum. Her şey o kadar pahalı ki.
Yani özel bir tat ama bilmiyoruz abi işte ya her şey pahalı zaten. Neyse. Okey güzel. Leziz. Trende girmesi iyi olmuş.
Bence de. Çünkü farklı değil mi?
Farklı bir şey evet.
Gerçekten bir tane daha böyle bir yer ben daha görmedim henüz.
Doğru.
Başarılı. Ya seninkinin sonuna kadar dana bacon'un falan var. Benim bitti somonum burada. Ben böyle sandviç yaparken de böyle hep en dibine kadar, böyle bütün kıyılarına köşelerine kadar malzemeyi sürerim.
Evet ya ben de sevmiyorum.
Etse et, yani onları dayarım, döşerim o oralara kadar.
İstiyor musun?
Arkası boş kaldı.
Son bacon'ın.
<laughs> Bu vicdanla ısırtamazsın Aykut.
İstiyor musun? Yani istiyorsan ısır ama son bacon'ım aşkım.
Çok hardallıymış. Bir şey diyeceğim, ben sanırım somonluyu daha çok sevdim bu arada. Bu da böyle bir bilgi, kişisel verimden kaynaklı.
Ya.
Benim popim bu.
Bayağı da doyurucu bu arada.
Hmm, evet, kesinlikle bayağı doyurucu ya.
<clears throat> Tuzlu mu tatlı mı? Seç.
Seç. Tatlı. <laughs> Gerçekten.
Vallahi canım onu yemek istiyordu. Evet. Şimdi bir tuzlumuz bir tatlımız var. Daha devam ediyor. Tuzlu olan sarımsaklı ekmek. Zaten herkesin bir sıraya girdiği falan değişik bir şey. Biz daha önce yedik ama sizin için bir daha yiyeceğim. Ee, bir de tatlımız var. O da çıtır kuru Hasan. Aa, bu da kutulu bak. Hep yemesi zor şeyler olduğu için mi?
Evet. Evet. Ve çok büyük değil mi? Ben daha insani bir boyutta düşünmüştüm.
İçi boş olabilir mi aşkım?
Hayır değil. İçi vanilyalı işte.
Değil mi? Ne? Daha ısıramadım bile ya. Aa, bu nasıl?
Aykut dağıttın ya yavrum her yer.
Yavrum yenmiyor ki.
<laughs> Ağzının kenarı.
Ay yeniyor da ben mi şey yapıyorum? Ay vanilyası güzelmiş ama.
Hadi ya.
Evet.
Bu arada genel sen yemeğe devam et. Bıyığının bir tarafı krema, diğer tarafı kuru Hasan parçacıklarıyla.
Betül'cüm bu böyle bir şey. İnsanlar nasıl yiyor bunu biliyor musun? A S M R yiyor.
Evet doğru.
Yalnız lezzetli ha.
Kremasına hiç gelemedim henüz. Ama üstü çok keyifli. Fındıklı falan böyle. Hmm. Kremasının tadı gerçekten çok iyi.
Beğendin mi?
Antep fıstıklı ve içi çikolatalı olan daha fazla gidiyormuş. Normalde daha çok tercih edilenmiş. Bana şu an çok ağır geldiği için. Düşünsene içi full çikolata.
Çok gereksiz. Bu böyle sade çok güzel bence.
Mm-mm. Bu çok lezzetli. Kesinlikle bunu seviyorum.
Ama yani yine de ben bayılmadım o kadar ha.
Hmm.
Bu kadar kuyruk yapacak bir şey asla değil.
Hmm.
Az da ben yiyeyim mi?
Neye benzettiğimi buldum. İçi resmen vanilyalı dondurma hissi veriyor. Krema değil, vanilyalı erimiş dondurma hissi.
Hmm. Aa, evet doğru.
Vallahi. Doğru değil mi? Aa çok güzel.
Var bir vanilyalık.
Doğru. Doğru. Hmm. Bitmiştir bu da. Çayına banamazsın ama Aykut'cum o kadar da değil.
Betül'cüm seç. Tuzlu.
<laughs> Aykut'cum çok seçenek bıraktın ya, zorlandım.
Bir tane şeyimiz kaldı.
Of.
Aa.
Aykut.
Uf.
Yavrum sabah sabah, vallahi o sabah dediğimde yani akşam oluyor da artık.
Saat dört oldu. Akşam dört oldu.
Ama ya çok kokuyor ya.
Ama bu nedir? Çok kokuyor.
Çok kokuyor ya.
Sarımsak sadness yani. Elim zaten full yağ oldu şu an. Ne yapacağız?
Hulya, Hulya, Hulya. Zaten çıkarma dedim sen.
Allah'ım trollingen ya.
Ay çok koktu. Zaten burama kadar doluyum ya.
Yiyeceksin. Aç.
Ay çok koktu.
Yiyeceksin.
Ay vallahi çok fazla şu an.
<laughs> Kusma lütfen. Daha yiyeceğiz, daha bir sürü aboneler aç aç bekliyordu.
Her şey,
<laughs> Daha yiyeceğiz hadi.
aşk her şey çok arda arda yedik yavrum.
bir, iki, üç. Ne oldu? Ne oldu? Çok mu ağır? Abartıyorsun Betül.
Tek bir yudum daha almam gerçekten. Bence şu an bütün bütün sokağı kokuttuk. Bak şurada merdivenin başından sonuna şu an kokuyor burası.
Çok ağır be.
Kokuyor. Çok ağır. Teşekkürler. Valla sabah sabah olacak şey değil. Ya sabah değil, evet okey ama yani yani yok. Mümkünse yani bir daha kimseyle görüşmeden <laughs> cımbızını çeker gibi.
Ha. İçinde böyle bir peynir var. Bir ekmek ve ha.
Bu arada ısıtınca daha güzel. Ee, ben ısıttırdım ama tabii buraya gelene kadar soğudu. Peyniri falan biraz daha böyle biraz daha eriyik oluyor falan. O güzel oluyor bak.
Ama çok tok tok bir ekmek ve çok yağlı bak.
Şu an.
Alt katmanda böyle serçe parmak kalınlığında yağ tabakası var yani.
Evet. Ve bir şey diyeceğim.
Yani ağır, anladın mı? Ağır yani. Böyle düzgün keyifle yenebilecek bir şey değil.
Hmm, yok öyle bir şey değil. Böyle hafif bir sarımsak aroması ve peynirli bir şey olsa gerçekten çok rahat, çok güzel giderdi. İlk yediğimizde şey değil miydi bu? Daha böyle pufidik, böyle sanki daha hafif bir hamur hatırlıyorum.
Daha hafifti, daha az sarımsaklıydı.
Değil mi? Daha evet, evet.
Buna basmışlar sarımsağı. Ya çok merak ediyorum, bir deneyim diyorsanız deneyin de. Bir daha iyi yemezsin muhtemelen. Bak biz sizin için yedik. Neyse kötülemiyoruz ha bu arada. Kimse alınmasın, şey yapmasın.
Ya hayır, herkesin zevki ya.
Tabii canım, belki siz seversiniz yani.
Yani herkesin zevki, keyfi. Bir de yani önünde hala kuyruklar oluştuğuna göre belli ki aslında büyük bir çoğunluk hala seviyor.
Yani. Evet, o zaman bir sonraki durak.
Neresi ya?
Neresi bakacağız? Dişinde de şey kalmış.
Bakalım. <laughs> Zorlu oldu Aykut'cuma çekim.
Vallahi kalabalıkmış Kadıköy. Zorlu oldu biraz.
Mochimizi yemek için bekliyoruz. Park yeri bekliyoruz.
Zaten trafikteyim. Atayım mı ağzıma? Kaç dakika, kaç dakikada eriyormuş?
Aa, eriyor değil. Bir dakika sonra bence yiyin dedi.
Hı.
Çok erimeden dedi. Aa bak sanırım tam kıvamı.
Oha, renge bak.
Ay çok iyi.
Ha, bu arada bu ne? Bu mochi.
Blueberry.
Mochi de şey, böyle Japon dondurması diyorlar değil mi? Öyle bir şey mi?
Evet evet, Japon tatlısı, böyle dondurma tatlısı. Üstü hamur kaplamalı.
Hı. Aynen. Üstü böyle hamur, içi dondurma. Böyle birazcık e, bekliyorsun içindeki dondurmanın erimesini, sonra yiyorsun.
Rengi gerçekten çok güzelmiş. Oo, tam kıvamı şu an, biliyor musun?
Ne oldu? Fazla mı geldi?
Çok soğuk bir saniye, çok soğuk. Bu gerçekten çok güzelmiş bu arada. İyi ki blueberry'yi vermiş adam. Bak bu mochiyi sevdim. İzmir'de de yemiştik bir tane. Aynı böyle bir Japon restoranında vardı. O oradan bir tane alıp yemiştik. Onu mesela çok sevmedik. Onu da böyle beklemiştik erisin diye ama.
Evet, bu güzel. Hepsini de yedin Batu.
Vallahi bu çok güzel.
Bir Japon dondurması. Agarimasta. Çok iyi. Am.
<laughs> Arabada geçen bir tatlı macerası bu da.
Evet ya. Betül'cüm bu sticker rice'a benziyor ha.
Aa, çok doğru konuştun. Yine otuz saniye duramadığımız alandan şimdi de çıkıyoruz. <laughs> Ya böyle bir an.
Evet, mochi de böyleydi.
<laughs>
Çok lezzetli. Tayland'daki e, sticky rice'lar vardı ya.
Evet, evet. Bence öyle zaten, biliyor musun?
Değil mi?
Kesin pirinçten o hamur.
Kesin.
<laughs> Sürekli bir yerlere geçip dörtlüleri yakmak suretiyle.
Sürekli bir el freni sesi.
Son lokmayı da at da hadi bitsin. Ben buna ne kadar verdim? seksen lira.
Çüş.
Hı hı.
Bir top şeye.
Şimdi düşününce insanlar bunu yiyeceğine külahta dondurma alıp ya da ne bileyim bir top dondurma bundan daha büyüktür diye düşünüyorum. Bir top dondurma alıp yiyebilir. Muhtemelen bir tık parası yüzünden patlayamıyor olabilir mi? Yo, sanmadım.
Ya aşk yani Kore tostu falan.
Evet, nelere ne paralar veriyoruz. Doğru söylüyorsun.
E, Dubai çikolataları beş yüz lira falanmış yani şu anda.
Hı, doğru.
Bu arada şöyle bir şey var. Biz e, normalde Dubai çikolatasını da bu videoya koyalım diyorduk çünkü bayağı trend olduğu için.
Hı.
Ama bizim başka bir videomuz var. Dubai çikolatalı pasta yaptık yeğenimle birlikte. Onu izleyebilirsiniz. O da bir önceki haftalarda onu da paylaştık.
Sanki hiçbir şey yememişim gibi daha önce.
Aşk ama bence onun içini bir yemek lazım ondan sonra ya.
Hmm. Yedim artık Aykut. Sen nasıl istersen öyle ye şu an. Ay hamuru çok güzel ama.
Evet, meşhurlarda bugün Prag tatlısını yiyor. Prag mı Macar mı bu ya?
Ya Prag tatlısı ama e, ünlü Macar tatlısı da diyorlar.
Güzel, meyveli falan.
Hamurunu ye, hamurunu. Hamuru çok güzel.
Oo, çikolatası da çok güzel ha. Vay, bayağı doyurucu ha bu. Valla kremasını sevmedim. Kremaya gerek yok bence. Ama meyveli yani, böyle ben severim böyle meyveli çikolatalı falan filan. Valla dondurması falan güzel.
Dondurma mı o içindeki?
Bir tek dondurmasını yemedin mi?
Ben dondurma değil krema gibi bir şey yedim ya. Tutup yukarı kaldırayım diyorum. Hamuru ayrıldığı için gelmiyor. Yukarı da kaldıramıyorum. Nasıl ısıracağım şimdi?
Şu kremasını bitir de çikolatasını, hamurunu bana bırak Batul.
Kremasını istemiyorum.
E çıkar o zaman. Sen de mi sevmedin kremayı?
Mm-mm. Ağır geliyor artık ya. Bu kadar ağır yağlı bir krema yemek istemiyorum artık.
Pek tadı yok zaten. Hani böyle vanilya tadı falan da yok.
Aynen.
Dondurma da var. Krema şekil olmuş biraz.
Ama bol meyve çok güzel. Çok zor, çok zor. Alamıyorum tatlıyı yukarı.
Tatlısıyla kavga eden Betül.
Hamur çok keyifli.
Oha Betül. Hmm. Hı hı.
Böyle çok güzel değil mi?
Evet, böyle keyifli. İrlanda bayrağı temalı evimizle şu an son değil. Son değil. Bir tane daha var.
Ha, bir tane durak daha var ama
Ama arayı bir tuzlu soktuk. Adı ne?
Dumpling!
Evet. Bu dumpling aslında böyle TikTok'ta karşıma çıkmadı ama ne zamandır böyle duyuyorum yani. Hani dumpling, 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 dumpling yemeliyiz falan. O yüzden böyle bir tane dumplingci bulduk. Hemen gittik oradan aldık. Evimizde bir başka lezzet olan dumpling'i deniyoruz.
Şimdi dumpling'i bu arada gidip yerinde yemek yerine aldık eve efendim. Çünkü meğer dondurulmuş da satılıyormuş. Ve o yüzden aldık eve.
Ağzının suyu ak.
Evet, <laughs> evet çok güzel kokuyor. Kızartılmış dumpling. Ay bir dur bir <laughs> konuşuyorum. Hadi ye hadi.
Yok yok anlat.
Hadi ye, hadi ye, hadi.
Anlat anlat.
Neyse kızartılmış da yeniyor. Ee, biz haşlama olanını değil kızartılmış olanını aldık ki gerçekten daha keyifli. Kokusu bile şu an aşırı cezbediyor. Bakalım nasılmış.
Evet, dumpling. Vallahi bizim mantının kızartılmışı yani. Tamam.
Kesinlikle aynısı fakat çünkü kıymalı, kıymalı ve hamur yani sonuçta. Ama gerçekten hiç çıtır mantı yemiş miydiniz? Yani ben çıtır mantıyı ilk yediğimde de çok sevmiştim. Şimdi de bunu da çok sevdim. Çok lezzetli, ev yapımı gibi. Hiç öyle hazır kıyma, hazır mantı şeyi yok gerçekten tadı.
Ve, ve, ve bayağı içi bol etli yani.
Evet evet, bol kıymalı. Normal sunumu da böyleydi bu arada. Kaseyle değil, yoğurdunu tabağın ortasına dökmüşler. Yağ koymuşlar. Üzerine de e, biberli yağ koymuşlar. Öyle servis etmişlerdi. Ben de o yüzden ona uygun olsun diye aynı şekilde yaptım. Ben çok sevdim ya. Gerçekten alıp alıp orada evde yapılabilir.
Ben de gider yerim. Güzel.
Sen şimdi biz bunu bitirirken tatlıyı izleyeceksin. Tatlıyı izledikten sonra burada bitiriyoruz.
Betül ve Yugası.
Yugası. <laughs> Betül'ün yugası. Şimdi açıyoruz. Orman meyvelisini söyledik kendimize. Biraz da hafif olsun diye aslında bundan söyledik. Önce ben yemeyeceğim Aykut.
Ne, ben mi yiyeceğim?
Birlikte yiyeceğiz.
Bir saniye. Şu üstünde bir şeylik var. Bir tozluk var. Bakalım.
Orman meyvesi tozları. Kırayım mı? Kırayım mı? Kır da kırayım.
Dur, Danilo Şef gibi ufak ufak şey yapıyorum şu an.
Kır da kırayım. Aa evet, önce tozlarına bir bak.
Teşekkürler.
<laughs> Dur dur, ben de mi? Valla merak ettim. Önce tozuna bir bakayım.
Evet. Bir şey benzemiyor ama bak.
Bağırma.
Hadi dalalım şu Belçika çikolatasını, haddini bildirelim.
Hadi. Aa, ben de sandım ki çok zor kırılıyor.
Bir saniye ya.
Çok hızlı kırıldı.
Sizinki daha kalındı Belçika çikolatası.
Aa evet, bizim Belçika çikolatamız çok ince.
Aa.
Bak.
Vallahi
Çikolatası gerçekten lezzetli. Bakıyorum. Vallahi lezzetli. Çok güzel.
mor bir kek.
Ay çok güzel bir kekmiş. Dur bakayım. Hmm.
Vallahi güzel ha.
Kekinde bile orman meyvesi tadı var yani, şey değil. Sadece renkli ve sade bir kek yapmamışlar. Ya şöyle valla abartacağım bir şey değil ama lezzetli yani.
Bir daha gelir misin peki bunu yemeye?
Yok, bir daha gelmem. Bakıyorum.
Bu arada bütün videodaki bütün trend yiyecekler, bütün değil de birçoğu şey oldu, Uzak Doğu kültüründen gelmiş.
Evet, Uzak Doğu'nun ne çok lezzeti açılmış meğer burada. Çikolatası böyle, böyle bir şey.
Hı.
Böyle bir şey. Böyle bir şey.
Hadi puanlayalım.
Aa, puanlayalım mı?
Hı.
Kaç üzerinden beş mi on mu?
beş.
Ya üç diyeceğim, çok mu şey olacak diye korktum biliyor musun?
Ben de üç diyecektim.
Gerçekten.
Vallahi.
Hepimizin içinden üç geçiyor.
Hadi üç buçuk diyelim o zaman.
Hadi olsun, üç buçuk olsun.
Üç buçuk.
Çünkü lezzetli de yani, şey değil. Kötü tadı yok, bayat değil, bilmem ne değil.
Çikolatası bayağı güzel.
Evet lezzetli ama
Hı.
Bu kadar ama.
Bir daha gelip de yer miyim? Yani. O zaman TikTok trend lezzetleri burada bitmiştir.
Çok güzeldi. Bazılarını çok sevdik, bazılarını çok da sevemedik ama güzel bir e, akış oldu bence. Güzel bir lezzet oldu. Bayağı bütün trend yiyecekleri yedik gibi hissediyorum. Bayağı da dolaştım bu arada yani.
Kesinlikle.
TikTok'ta dolaştım çat çat çat, önüme ne çıkarsa yazdım. Böyle çok hani bir sürü insanın çektiği falan şeyleri yazdım.
Evet. Evet.
Hepsine de gittik. Bizi buraya kadar izlediğin için teşekkür ederiz. Bu video burada.
Bitmiştir.
Görüşürüz.
<laughs>